Herkese merhaba. Şu an Beylik Koyu'ndayız. Birinci videomuz çok tuttuğu için <laughs> ikinciyi çekmeye karar verdik ve Bozcaada'ya geldik. Kanalın adına yakışır bir şekilde yalnız başımıza kamp yapıyoruz. Genellikle yalnız başımıza kamp yapıyoruz. Gün içerisinde günübirlik denize girmek için gelen insanlar var ama akşamlara genelde sadece biz oluyoruz. Geldiğimiz ilk gün hava ne çok kötüydü ne çok iyiydi. Denize girebildik ama çok güneşli bir hava yoktu. İkinci gün bayağı yağmurlu ve soğuk bir hava vardı. Bugün şansımıza hava güzeldi.
Çok güzeldi, evet.
Denize girebildik. Biraz Beylik Koyu'nda denize girdik. Sonrasında burası çok rüzgarlı olduğu için Akvaryum Koyu'na gittik ve gün orada değerlendirdik. Doğanın, denizin, adanın, sessizliğin tadını çıkarıyoruz. Bu keyifli anlara siz de dahil olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz.
Evet Melis Şef, ne yapıyorsunuz bize bugün?
Bugün hamburger ve patates kızartması yapıyoruz.
En sevdiğim. Zor olmuyor mu karavanda böyle yapmak?
Yani olmuyor da biraz imkanlar <laughs> kısıtlı olduğu için modifiye etmek gerekiyor bazı şeyleri.
Yani zor mu oluyor?
Çok zor değil ama çok kolay olduğunu da söyleyemeyeceğim.
Ev konforunda değil ama aşırı konforsuz da değil mi?
Evet, tam olarak öyle.
Neler mesela seni zorluyor karavanda yemek yaparken?
Tencere tavaların minimal olmak zorunda olması.
<laughs> Tabii tercih meselesi. Bazı insanlar donatıyor karavanlarını böyle evdeki tencereleriyle, tavalarıyla. Biz biraz daha karavanın hafif olmasını tercih ediyoruz. Ki yolda çekerken bize arkada işte zorluk çıkarmasın.
Ekstra yük.
Ekstra yük olmasın, evet. Yok değil tenceremiz, tavamız ya, var.
Minimal boyutlarda değil.
Minimal boyutlarda, evet.
Peki N K karavanla ilgili mutfak konusunda şu anda var mı böyle bir şikayetin vesaire?
Mutfak konusunda yok. Dolap anlamında falan yeterli. Çekmece falan konusunda da iyi.
Tezgah kullanımı?
O da fena değil. Şurada açılabilen bir parçası var tezgahın.
İhtiyaç halinde orayı mı açıyorsun?
Evet.
Şundan bahsediyorsun.
Özellikle bulaşıkları yıkadığımızda falan.
Hı hı.
Biraz biçimsiz oldu ama.
Kamp hali. Yapacak bir şey yok. Bozcaada hakkında ne düşünüyorsunuz Melis Hanım?
Bozcaada bizim favori kamp yerimiz. Her sene <laughs> sene başında pazarlıkla.
Beni ikna ediyor. Geçen sene mesela iki kere geldik. Değil mi?
Evet. Geçen sene iki kere geldik.
Hı.
Sulu Bahçe'deydik iki sefer. Bu sefer kalmak için Beylik Koyu'nu tercih ettik.
Hangisi daha güzel? Sulu Bahçe mi Beylik mi sence?
Yani sessizlik ve sakinlik anlamında Beylik daha iyi. Tabii imkanlar anlamında yakında işte suyun ve işte yemek yerlerinin falan olması anlamında düşünürsen ya da insanlara yakın bir yer arıyorsan Sulu Bahçe daha iyi.
Bence de Sulu Bahçe'nin yolu da biraz daha düz. Çok fazla böyle inişli çıkışlı ya da işte virajlı yolları yok. Çekme karavan için uygun. Burası da yine fena değil. Tabii daha şu anda iniş yaptık. Henüz çıkmayı denemedik. Ama çok dik bir yokuşu yok. Zaten videonun bir kısmında göreceksiniz onu, inerken Melis çekti arabadan. E, karavanı bırakıp bir merkeze gitmiştik alışveriş yapmaya. Orada görebilirsiniz iniş yolunda. Genel olarak tavsiye ederiz. Yani karavanla kamp için uygun bir yer burası. Hamburger de patates kızartmasız olmuyor değil mi be?
Yok. Zararlı olan her şey birlikte daha güzel, daha zararlı.
<laughs> Evet. İyi bir hamburgerin sırrı nedir sence?
Benim için olmazsa olmazı karamelize soğan. O olduğu zaman daha lezzetli oluyor gibi geliyor.
Karavan şartlarında zaten yapabileceğin çok fazla sürpriz de yok değil mi?
Evet, maalesef. Gene hani karavana göre bayağı iyi bir.
So- soğan koyduğumuza şükret diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, soğan ve işte mümkünse cheddar peyniri miyiz?
Şükür. Güzel bir ekmek bir de. En önemli, en önemli şey galiba ekmeğin güzel olması.
Güzel. Ha evet, ekmek. Evet, ekmek de çok önemli. Doğru söylüyorsun.
Patatesler falan.
Süper. Eline sağlık. Şu an sen sahanda soğan mı yapıyorsun acaba?
<laughs> Maalesef. Elimdekileri değerlendiriyorum.
<laughs> Efektif kullanıyorsun. Çok acıktım.
Soğanları bekleyeceğiz. <laughs>
Bu arada bilmeyenler için ocağımız bizim küçük tüple çalışıyor. Tüp de hemen bu dolabın alt tarafında, aşağıda. Gayet pratik, güzel bir çözüm bizim için. Güneş yavaş yavaş batıyor sanırım ya da bulutlandı hava. Şöyle bakalım. Bulutun arkasına saklanmış.
O zaman artık yiyebiliriz.
O zaman bize afiyet olsun. Evet, N K Ritim beş yüz altılarda güneş modellerindeki hepsi aynı dizayna sahip. Yatak nasıl yapılır? Şu ortadaki masayı kenara kaldırıyoruz. Biz bu masayı şöyle katlanabilir yaptık. Kendimiz yaptık bunu. N K'da sabit geliyor genelde. Alt kısmı ahşap. Ee, şu yastıklarımız var. Bunları da yine kendimiz almıştık. Bunları kaldırıyoruz. Şu iki tane uzun parçayı ranzanın üst tarafına yerleştiriyoruz. Şimdilik. Sonrasında sıra şu ortadaki iki küçük parçaya geliyor. Bunları yatakta kullanacağız. O yüzden bunları şimdilik yine şöyle tepeye doğru koyuyoruz. Şöyle. U şeklinde bir koltuk olduğu için diğer karavanlardaki gibi böyle bir işte şuraya sabit bir masa, katlanır ayak vesaire N K'da bu yok. Onun yerine şu kısım sürgülü, tekerlekli. Bunu öne çekip araya bir tane lata koyup onun üstüne minderleri atmak suretiyle yatağa dönüşüyor koltuklar. Şimdi bu dizaynın artıları var, eksileri var esasında.
Artısı şu bana göre, burada bayağı geniş bir oturma alanı oluyor. Hani çok kalabalık da olsanız ne bileyim işte dört beş kişi rahatlıkla burada oturabiliyorsunuz. Masayı da koyduğunuzda yine yemek için de e, hatırı sayılır bir alan kalıyor. Eksi olarak da işte masanın katlanıp işte yatağa dönüşmemesi bu karavanlarda. Eksi sayabileceğimiz bir şey. Görece rahat bir işte konforlu bir alan sağlıyor size, burada geniş bir alan sağlıyor ama yatağın tabii daha pratik bir şekilde çözülmesi hoş olabilir. Bu da çok zor değil bu arada. Onu da söylemekte fayda var. Şu kısmı şöyle kaldırıyorsunuz. Bunlar düşebiliyor böyle. Şurada bir parçamız var. Bu parçayı çekip şuraya koyuyorsunuz. Sonra evet. Yatağın iskeleti bu şekilde hazır oluyor. Şu iki tane küçük minderi atıyorsunuz araya. Evet. Gayet büyük, rahat bir yatak ortaya çıkıyor.
Bu yumurtaya süt ekleme işi benim hiç bilmediğim bir olaydı. <laughs> Sonradan Melis sayesinde öğrenmiş oldum. Neyi sağlıyor süt eklemek aşkım?
Daha yumuşak oluyor bence. Ben yumurta yemeyi çok sevmediğim için yani yumurtanın tadı çok yoğun gelmiyor.
N K karavanın cam tavanı ile ilgili bir şikayetin var mı hayatım?
Yok.
Böyle ne bileyim cam tavan olduğu için içerisinin çok aşırı sıcak olması, durulmaması vesaire.
Öyle bir şey olmuyor çünkü camları ve kapıyı açtığın zaman yani bayağı içeride.
Sirkülasyon oluyor.
Aynen.
Şu an yine biz kahvaltıyı içeride yapmayı tercih ediyoruz mesela. Dışarısı rüzgarlı ama çok sıcak bir hava var şu anda. Ki eğer rüzgar olmayan zamanlarda da biz yine karavan içerisinde çok kahvaltı yapmışlığımız var. Bu cam tavan hikayesi bizim için hiçbir zaman dezavantaj oluşturmadı. Aksine biz hep böyle ferah, kullanışlı buluyoruz bu cam tavanı. Hatta diyoruz ki bundan sonra bir karavan alacak olsak yine cam tavanlı olur.
Gene cam tavan.
Bu karavanla ilgili en çok şikayetçi olduğumuz konu duşakabin giderinin tek noktadan ve karavanın ortasına doğru yapılmış olması.
Bence tek <clears throat> dezavantajı o.
Genellikle Genellikle karavana koyduğunuzda bir, bir tarafa eğimli oluyor. Yani ne kadar ayarlamaya çalışırsanız çalışın. Bazı zeminlerde bunu yakalamak çok zor oluyor. O zaman da örnek veriyorum, karavanın eğimi kapıya doğru gibi düşünün. Banyonun gideri de bu tarafta. Dolayısıyla su arka tarafta birikiyor. Siz kendiniz suyu gitmesi için ittirmeniz gerekiyor. Bu karavanın en kötü yanı bu diyebiliriz. Hmm, mis.
O zaman.
O zaman bize afiyet olsun. Güzel bir kahvaltının ardından sıra bulaşık yıkamaya, yani bana geldi. İş bölümü önemli karavanda. Hayat müşterek. Buradan karavan almak isteyip de eşini ikna edemeyen erkeklere sesleniyorum. İş bölümü yaparak ikna edebilirsiniz eşlerinizi. O zaman başlayalım. Bazen bakıyorum gerçekten çok haksız yere, çok acımasız bir şekilde eleştiriler oluyor N K'ya. Bizim de amacımız zaten şey değil, yani marka güzellemesi yapmak değil ama eğri eğri doğruya doğru konuşmak lazım. Ben karavan almaya karar verdiğimde yerlilerden de hani bu işi yıllardır yapan, tasarım anlamında göze hoş gelen, alkoşase kullanan falan baktığımda en mantıklı tercih N K karavandı bizim için. Ve hani şu ana kadar evet benim bahsettiğim şekilde ufak tefek sorunları, eksikleri var. Tamamen bütçenizle ve beklentinizle doğru orantılı diye düşünüyorum. Evet, biz o şekilde değerlendirdiğimizde en azından bizim için bütçemizin karşılığı, beklentimizin karşılığı diyebilirim.
Gidebilirsin.
Güle güle, görüşürüz.